Ne güzel, ne güzel ya. Ne güzel şey yapıyorsun. Sağ ol. Hayırlı sabahlar, günaydın, hoş bulduk. Merhabalar, günaydın. Merhaba, hoş bulduk. Günaydın.
Muhtarlarımız bu akşam da bizimleydiler.
Çok memnun oldum. Merhaba, merhaba. Hayırlı sabahlar, günaydın.
Bağlarsanız.
Hoş geldiniz başkanım. Merhabalar, hayırlı sabahlar. Günaydın. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba. Merhaba efendim. Merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet.
Sağ ol. Eksik olmayın.
Bizler de sizi görünce iyi oluyoruz zaten.
Sağ ol, eksik olmayın abi. <laughs> Teşekkür ederim. Merhaba efendim, merhabalar. Sağ olun.
Emin dayı iyi misin?
Sağlığınıza duacıyım.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, sağ ol, sağ ol.
Tamam.
Teşekkür.
Buyurun.
Siz de buyurun hanımefendi.
Buyurun hanımefendi. Teşekkür ederiz başkanım. Evet. Bu da bizim İzmir'den size bir küçük hatıra olsun. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. İzmir bizim gönlümüzde zaten.
Eyvallah. Evet.
Nasıl çalışıldığını İzmir'de biz biliyoruz. Burada da bizlere uygulamak için sizlerle
Burada çiftçilik yapan Cumhuriyet olmasaydı bugün başka bir yerdeydik. Barış içinde yaşıyorsak bunu Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun Cumhuriyeti'ne borçluyuz. Bizden sonraki kuşaklara da bunu hatırlatmak mecburiyetindeyiz. Dünya çok hızlı değişiyor. Bizim o hafızayı diri tutmamız lazım. Bu yaşadığımız tablo ne dış güçlerin bize oyunudur, ne bilmediğimiz büyük felaketlerin, doğal afetlerin sonucudur. Bu düpedüz yanlış tarım politikalarının bizi getirdiği yerdir. İthalat politikaları daha çok ithal etmeyi gerektirmiştir. Kendi kendine yeten ekonomisi olan bir ülkeden tamamen dışa bağımlı bir ülke haline geldik. Değerli dostlar, bu bir kader değil. Bunu değiştirmek mümkün. Biz İzmir'de adına başka bir tarım mümkün dediğimiz bir çalışma yapıyoruz. Aklımızı başımıza toplamak mecburiyetindeyiz. Bizi bölüp ayrıştırarak yönetiyorlar. Öylesi kolay oluyor çünkü. Ama el ele vermiş bir toplumu yönetmek kolay değildir çünkü çok ses çıkar.
Ayrışan toplumu kolay yönetirler. Bu tuzağa düşmememiz lazım. Bu topraklarda yaşamaya devam edeceğiz. Hiçbirimizin bir diğerine ya sev ya terk et deme hakkı yok. Hepimiz bu toprağın insanlarıyız. Bu bereketli toprakların ürettiği bereketi el birliğiyle adil bir biçimde aramızda paylaşacağız. Merhaba.
Merhaba başkanım. Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba. Merhaba efendim. Merhabalar. Çınar nerede? Ha. Hadi o zaman yaşa.
Biraz geri alsam buradan. Arkadaşlar.
Ömer Yavaş.
Şimdi toprak yetmeyecek ha. Hemşehrilerimiz. Çok memnun oldum.
Cafer Bey'in akrabalarıyız.
Evet. Sağ ol.
Atatürk ve Etnografya Müzesi olarak açılıyor.
Evet.
Sonrasında da Vakfı Cephesi Karargahı olarak değiştiriliyor. 1926'da Cumhurbaşkanlığı döneminde Akşehir'e yapmış olduğu bir ziyarette İstanbul.
Müthiş olmuş.
O aile.
Evet.
Çok güzel.
Burada Salgın Hastanesi içerisinde ateşli ve ateşsiz silahlar sergileniyor. Tabii bunlar yapım yılı olarak daha eski. Tabanca ve diğer örnekler. Bunlar da ateşsiz silahlar dediğimiz örnekler. İç bükey yatağın tipi denilen oluyor. Anadolu'da kurulan ilk bankalardan biri.
Evet.
Akşehir'de artık ülkemizde kaderinin yazıldığı tarihi toplantı odası oluşturuluyor. Anadolu'daki 6 uçağın 5'i Akşehir'e getiriliyor. Tabii işte uçması mucize denilen pilotların çılgın olduğu söylenen uçağın döneminde tabii ki hani çekilmiş resimleri. Yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından kamulaştırıp müze olarak açılmasına karar veriliyor ve Anıtkabir'den kendisine ait özel... Evet, çok şık bir parça. Yine biz şeyi dürbünü, masa saati, bir atıfta bulunmak üzere bu şekilde.
Tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Çok memnun oldum.
Ben
Eyvallah.
Teşekkürler.
Merhaba, nasılsın, iyi misin? Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayırlı işler. Çok şükür vallahi, sağ olun. Yürüyüş için geldik. Güzel kardeşim, eksik olma.
Afiyet olsun. Sizler de buyurun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol, sağ ol. Çok
Buyurun.
Teşekkürler.
teşekkür ederiz. Eksik olma, hayırlı işler olsun.
Afiyet olsun. Sağ olun. Bugün helva ikram edelim. Şöyle.
Hmm.
Çok güzelmiş gerçekten.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür kardeşim. Sağ ol. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür bizler de iyiyiz.
Nasıl gidiyor hayat? İyisiniz inşallah.
Şükür iş güç koşturmaya devam.
Allah yardımcınız olsun.
Amin inşallah. Aldınız mı arkadaşlar?
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Allah razı olsun. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim.
Siz de öyle kardeşim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Merhaba.
O sizin güzelliğiniz başkanım.
Ay sağ ol güzel kardeşim.
Bizlere yansıyor.
Eksik olmayın.
İzmir'in havasıyla gelmişsiniz.
Canım benim sağ ol.
Biz gün doğdu marşıyla geliriz her zaman. Siz de öyle gelmiş gibi, size gün doğmuş gibi oldu bize.
Eyvallah. <laughs> Ay yaşa.
Memnun olduk. Genelde böyle kalp yaparlar ya.
Çok sağ ol.
Size ben kalp yapıyorum.
Ay canım ya. <laughs> Güzel kardeşim.
İzmir'de de Altaylıyım ama aslen Beşiktaşlıyım.
Süper.
<laughs> Saygılar sunarım.
<laughs> Süpersin. Hayırlı işler olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Ne güzel güler yüzlü bir adam böyle ya.
Teşekkür ederim.
Bakar mısın?
Estağfurullah.
Çok memnun oldum. Nasılsınız?
Çok sağ olun.
İyi misiniz?
Elhamdülillah sağ olun. Sizler nasılsınız efendim?
Çok memnun oldum. Sağ ol valla.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Koşturuyoruz işte.
Başarılar diliyorum efendim.
Yürüyüşe geldik.
İnşallah.
Sağ ol.
İnşallah inşallah. Nasıl işlerimiz nasıl? Bereket versin işte kriz tek değil. Kriz var değil mi?
Evet. Sağ ol. Maşallah. Biz de bekleriz. Sağ ol. Günler. Merhaba. Çok şükür sağ ol abi. Eksik olma. Sağ ol. Sağ ol. Eksik olma.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben de girerken dedim ne güzel dükkan bu böyle.
Çok teşekkürler.
Vallahi belli.
Ayağınıza sağlık.
Yüreğinizin güzelliği yansımış.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz efendim.
Çok güzel, çok güzel.
Çok sağ olun. Biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Çalışıyoruz.
Merhaba kardeşim. Merhabalar. Sağ ol.
Salim Bey, işletme sahibi.
Sizleri gördük. Daha iyi olduk. Merhaba. Merhaba.